6. Bölüm Arya. Şafaktan akşam karanlığına kadar yolculuk ediyorlardı. Ormanlardan, meyve bahçelerinden, özenle sürülmüş tarlalardan, küçük köylerden, kalabalık pazar kasabalarından, hisarlardan geçiyorlardı. Karanlık çöktüğünde kamp kuruyor ve kuyruklu yıldızın ışığında karınlarını doyuruyorlardı. Arya ağaçların arasında parıldayan diğer kamp ateşlerini görebiliyordu. Kral yolu her geçen gün biraz daha kalabalıklaşıyordu ve her akşam daha fazla kamp kuruluyordu. Yol gece gündüz insanlarla doluydu. Yaşlılar ve çocuklar, önemli adamlar ve sıradan insanlar, çıplak ayaklı kızlar ve henüz süt emen bebekleriyle kadınlar. Bazıları at arabalarında, bazıları öküzlerin çektiği üstü açık çiftlik arabalarının arkasında yolculuk ediyordu. Bazılarının bineği vardı. Yük atı, midilli, katır, eşek, yürüyebilen herhangi bir şey. Arya bir demir ustasının içi aletlerle dolu el arabasını ittiğini görmüştü. Arabanın içinde örs bile vardı. Bir süre sonra başka bir adamın başka bir el arabasını ittiğine şahit olmuştu. Ancak bu defa arabanın içinde battaniyelere sarılı iki bebek yatıyordu. Çoğu sırtlarında eşyaları, yüzlerinde yorgun ve umutsuz bir ifadeyle yayan yolculuk ediyordu. Güneye doğru yürüyorlardı. Şehre, kral topraklarına doğru. Onca insanın içinde, Yoren ve kafilesi dışında kuzeye giden kimse yoktu. Yolcuların çoğu silahlıydı. Arya hançerler, bıçaklar, oraklar, baltalar, 3-5 kişinin elinde de kılıçlar görmüştü. Bazıları ağaç kütüklerinden yapılmış tokmaklar ya da dallardan budanmış yumrulu sopalar taşıyordu. Yoren'ın arabalarını gördüklerinde hemen silahlarını davranıyor, tehdit dolu bakışlarla süzüyorlardı. Ama sonunda sessizce iki yana açılıp geçmelerine izin veriyorlardı. 30 kişilik bir kafile arabalarında ne olduğu önemsenmeyecek kadar kalabalık sayılırdı. "Gözlerinle bak," dedi Syrio. "Kulaklarınla duy." Bir gün deli bir kadın yolun kenarında durup bağırmıştı. "Aptallar! Hepinizi öldürecekler! Ahmaklar!" Kadın korkuluk gibi zayıftı. Gözleri çökmüştü. Ayakları kan içindeydi. Ertesi sabah gösterişli bir tüccar Yoren'ın yanına gidip bütün arabaları ve arabaların içindekileri 1/4 fiyatına satın almayı teklif etmişti. "Savaştayız. İsterlerse her şeyine el koyabilirler. Mallarını bana satman çok daha akıllıca olur dostum." Yoren kafasını çevirip tükürmüştü. Arya yoldaki ilk mezarı o gün görmüştü. Yolun kenarında küçük bir çocuğun üstünü örten küçük bir toprak yığını, yumuşak toprağa bir kristal parçası saplanmıştı. Lommy kristali almak istediğinde Bol çocuğa engel olmuş, ölülere saygısızlık etmemesini söylemişti.
Birkaç fersah sonra Praed başka mezarlar göstermişti. Mezar görmedikleri tek gün geçmiyordu artık. Arya bir gece sebebini bilmediği bir korkuyla aniden uyanmıştı. Kızıl kılıç gökyüzünü binlerce yıldızla paylaşıyordu. Yoren'ın horlamasını, kamp ateşinin çıtırtılarını, hatta eşeklerin boğuk sesli kıpırdanmalarını duyabiliyordu. Ama gece tuhaf bir sessizliğe gömülmüş gibi geliyordu ona. Dünya nefesini tutmuştu sanki. O garip sessizlik Arya'yı ürpertmişti. Elini iğnenin kabzasına koyarak tekrar uyumuştu. Sabah olduğunda ve Praed uyanmadığında Arya sessizliğin sebebini anlamıştı. Duyamadığı ses Praed'in öksürüğüydü. Onlar da bir mezar kazarak paralı asker Praed'i uyanamadığı yere gömdüler. Yoren adamı toprakla örtmeden önce üstündeki değerli eşyaları aldı. Bir adam paralı askerin çizmelerine talip oldu. Bir diğeri hançerine. Miğferi ve örgü zırhı paylaşıldı. Yoren adamın uzun kılıcını Boğul'a verdi. "Kolların güçlü, belki bunu kullanmayı öğrenebilirsin," dedi. Tarver isimli bir çocuk Praed'in mezarına bir avuç meşe palamudu attı. Belki toprakta bir meşe ağacı büyür. Mezarın yerini gösterirdi. O akşam bir kasabada duvarları sarmaşıklarla kaplı bir handa mola verdiler. Yoren kesesindeki sikkeleri saydı ve birer kap sıcak yemek için yeterli paraları olduğuna karar verdi. "Handa kalamayız. Dışarıda kamp kuracağız. Ama kullanabileceğiniz bir hamam var. Sıcak suya ve sabuna ihtiyacı olan gidebilir." Arya artık Yoren kadar kötü kokuyor olmasına rağmen hamama gitmeye cesaret edemezdi. Kıyafetlerinin içinde yaşayan bazı yaratıklar pit çukurundan buraya kadar onunla birlikte gelmişti. Onları boğmak doğru olmazdı. Tarver, Turta ve Bol yıkanmak isteyen adamların oluşturduğu sıraya girdiler. Diğerleri hanın ortak salonuna gitti. Yoren at arabasının arkasına zincirlediği üç adama bile maşrapalarla bira gönderdi. Sonunda herkes domuz turtası ve kızarmış elma ile karnını doyurdu. Hepsine birer kupa ısmarladı. "Kardeşlerimden biri yıllar önce siyahları kuşandı," dedi adam. "Sir Malcolm'a ait mutfakta çalışırdı. Akıllı bir delikanlıydı ama bir gün efendisinin masasından karabiber aşırırken yakalandı. Tadını seviyordu. Hepsi bu. Sadece bir çimdik karabiber. Sir Malcolm sert adamdır. Sur'da karabiber var mı?" Yoren kafasını iki yana salladı. "Yazık, Lenç biberi sever." Arya bira kupasından ufak bir yudum aldı. Babası ziyafetler sırasında biraz bira içmelerine izin verirdi. Sansa yüzünü buruşturup şarabın çok daha lezzetli olduğunu söylerdi. Ama Arya biranın tadından yeterince hoşlanıyordu. Elindeki kupa babasını ve Sansa'yı düşünmesine sebep olmuştu.
Han güneye giden insanlarla doluydu. Yoren tam tersi istikamete doğru yolculuk ettiklerini söylediğinde salondaki kalabalıktan hayret dolu sesler yükseldi. "Çok zaman geçmeden geri döneceksiniz," dedi Kahya. "Kuzeye gitmek zor. Arazilerin yarısı yandı. İnsanlar karanlıkta gizlice yola çıkıp kaçmaya çalışıyor. Kaçamayanlar duvarların arkasında esir." "Bizim için fark etmez," dedi Yoren inatla. "Tully ya da Lannister, nöbet taraf tutmaz." Lord Tully benim büyük babam, diye düşündü Arya. Onun için fark ediyordu ama dudağını ısırıp sessizce dinledi. "Sadece Tully'ler ve Lannister'lar değil," dedi Kahya. "Ay dağlarından inen vahşi adamlar da var. Taraf tutmadığını bir de onlara anlatmaya çalış istersen. Starklar da işin içinde. Genç Stark, merhum elin oğlu." Arya başını uzatarak konuşulanları daha iyi duymaya çalıştı. Kahya Robb'dan mı bahsediyordu? "Oğlan bir ulu kurtla birlikte savaşıyormuş," dedi sarı saçlı bir adam. "Aptalca dedikodular," dedi Yoren. "Bana söyleyen adam kendi gözleriyle görmüş. At büyüklüğünde bir ulu kurt olduğuna dair yemin etti." "Yemin etmek söylediklerini gerçek yapmaz Hat," diye karşılık verdi Kahya. "Mesela sen bana olan borcunu ödeyeceğine dair yemin edip duruyorsun. Ama daha tek sikke bile vermedin." Ortak salondan kahkaha sesleri yükseldi. Sarı saçlı adamın yüzü kıpkırmızı kesildi. "Kurtlar bu yıl çok kötüydü," dedi yeşil pelerini yolculuk lekeleriyle kaplı, soluk benizli başka bir adam. "Tanrı gözü civarındaki kurt sürüleri daha önce hiç olmadıkları kadar korkusuzca saldırdılar. Koyunları, köpekleri, inekleri parçaladılar. İnsanların yaşadığı yerlere yaklaşmaktan da çekinmiyorlar. Gece vakti ormanlarda dolaşmak hayatınıza mal olabilir." "Ah, bütün bunlar masal. Hiçbiri gerçek değil. Ben aynı şeyleri kuzenimden duydum ve kuzenim yalancı biri değildir," dedi yaşlı bir kadın. "Çok büyük bir sürü görmüş. En az 100 kurt varmış. İnsan katilleri. Sürünün lideri bir dişiymiş. 7. cehennemden gelen bir sürtük." Bir dişi kurt. Arya düşünceli bir halde elindeki bira kupasını çeviriyordu. Tanrı gözü, üç dişli mızrağa yakın mıydı? Keşke bir haritası olsaydı. Nymeria'yı üç dişli mızrakta bırakmıştı. Onu terk etmek istememişti. Ama Jory başka seçeneklerinin olmadığını söylemişti. Eğer kurt onlarla birlikte kalırsa Joffrey'i ısırdığı için öldürülecekti. Joffrey ısırılmayı hak etmişti ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Nymeria'yı uzaklaştırmak için bağırmak, taş atmak zorunda kalmışlardı. Ulu kurt, Arya'nın attığı taşlar gövdesine isabet edene kadar onları takip etmekten vazgeçmemişti.
Şimdi görse beni tanımaz diye düşündü Arya. Tanısa da benden nefret ediyordur. Yeşil pelerinli adam, o cehennem sürtüğünün köyün içine kadar girdiğini duydum diyerek lafa karıştı. O gün pazar kurulmuş, kalabalıkmış. Ulu kurt hiç çekinmeden insanların arasına girip annesinin kucağındaki bir bebeği kapmış. Lord Mouton bu hikayeyi duyunca kurdu avlamak için yemin etmiş. Oğullarını da alıp av tazılarıyla birlikte kurdun izini sürmüş. Sürtüğün yuvasını bulmuşlar ama canlarını zor kurtarmışlar. Tazılardan biri bile sağ kalmamış. Bu aptalca bir hikaye diye parladı Arya. Kendine hakim olamamıştı. Kurtlar bebek yemezler. Sen bu konuda ne biliyorsun ki delikanlı diye sordu yeşil pelerinli adam. Arya verecek bir cevap düşünemeden Yoren konuştu. Bir oğlanı çarptı, hepsi bu. Hayır çarpmadı. Kurtlar bebek yemezler. Dışarı çık delikanlı ve büyükler konuşurken çeneni kapalı tutmayı öğrenene kadar orada kal diye bağırdı Yoren. Arya'yı ahırlara açılan yan kapıya doğru sertçe itti. Git dedim. Seyis atlarımıza su vermiş mi kontrol et. Arya öfkeyle dışarı çıktı. Yemezler diye mırıldandı. Tekme attığı taş yuvarlandı. Arabalardan birinin altında sıkışarak durdu. Delikanlı diye seslendi biri. Arkadaşça bir sesle. Güzel delikanlı. Zincirlenmiş adamlardan biri konuşuyordu. Arya elini iğnenin kabzasına götürerek temkinli adımlarla arabaya yaklaştı. Adam elindeki boş bira maşrafasını havaya kaldırdı. Bu adama biraz daha bira iyi gelecek. Bu kadar ağır zincirler insanı susatıyor. Zincire vurulmuş üç adamdan en genç olanıydı. Güçlü ve yakışıklı görünüyordu. Her zaman gülümsüyordu. Yolculuk sırasında iyice kirlenip matlaşmış saçlarının yarısı kırmızı, yarısı beyazdı. Bu adamın banyo yapmaya da ihtiyacı var diye ekledi Arya'nın ona baktığını görünce. Senin gibi bir delikanlının da arkadaşa ihtiyacı var. Benim arkadaşlarım var dedi Arya. Ben göremiyorum dedi burnu olmayan diğer esir. İri ve kısa bir adamdı. Kocaman elleri vardı. Başı, kolları, göğsü ve hatta sırtı kapkara kıllarla kaplıydı. Adam yaz adalarından gelen bir kitapta gördüğü maymun resmini hatırlatıyordu Arya'ya. Yüzünün ortasındaki delik adama uzun süre bakmayı güçleştiriyordu. Kel kafalı esir ağzını açıp devasa beyaz bir kertenkele gibi tısladı. Arya irkilerek geri çekilince adam ağzını iyice açtı. Bir ağaç köküne benzeyen dilini dışarı çıkarıp sallamaya başladı. "Kes şunu!" diye bağırdı Arya. "Hücre arkadaşlarını seçme özgürlüğün olmuyor," dedi yakışıklı olan. Konuşma tarzındaki bir şeyler Sirio'yu hatırlatıyordu. Bu iki beyefendi nezaket nedir bilmiyor. Bu adam onlar adına özür diliyor. Sana er diyorlar, öyle değil mi? Yumurta kafa diyorlar, diye karşılık verdi burunsuz esir. Yumurta kafa, yumurta surat, sopalı olan. Dikkatli ol atlı, sana kılıcıyla saldırabilir.
Bu adam yol arkadaşlarından utanıyor Arry, dedi yakışıklı esir. Bu adam özgür şehir Lorath'tan gelen Jaqen H'ghar. Bu adamın kötü huylu yol arkadaşlarının adı Rorge. Maşrafasını burunsuz adama doğru kaldırdı. Ve ısırgan. Isırgan iğne gibi sarı dişlerini göstererek tekrar tısladı. Bir adamın adı olmalı, öyle değil mi? Isırgan konuşamıyor, yazamıyor ama dişleri çok keskin. Bu yüzden herkes ona ısırgan diyor ve o da gülümsüyor. Seni korkuttu mu? Arya arabadan uzaklaştı. Hayır, bana zarar veremezler, dedi kendi kendine. Zincirlerle bağlılar. Yakışıklı adam maşrafasının içini gösterdi. Bu adamın ıslanmaya ihtiyacı var. Burunsuz Rorge küfrederek boş bira maşrafasını Arya'ya fırlattı. Ellerine takılı demir halkalar yüzünden sakarca hareket ediyordu. Buna rağmen Arya kenara çekilmeseydi maşrafa tam kafasına isabet edecekti. Bize bira getir sivilceli. Hemen! Kes sesini! Böyle bir durumda Syrion'un ne yapacağını düşündü Arya. Tahta talim kılıcını çekti. Yakına gel, dedi Rorge. Gel de o kılıcı kıç deliğine sokup seni kanlı kanlı becereyim. Korku kılıçtan derin keser. Arya cesaretini toplayıp arabaya yaklaştı. Her adım bir öncekinden zordu. Dişi kurt kadar gözü kara, durgun su kadar sakin. Syrion'un sözleri kafasında çınlıyordu. O asla korkmazdı. Arabanın tekerleğine dokunacak kadar yaklaşmıştı ki ısırgan zincirlerini şıngırdatarak ayağa kalktı ve Arya'ya doğru atıldı. Zincirler adamın ellerini Arya'nın suratından 10 santim geride durdurdu. Isırgan tısladı. Arya adama vurdu. Küçük gözlerinin tam ortasına sert bir darbe. Isırgan çığlık atarak geriledi. Kendini toparlayınca bütün gücünü zincirlere yükleyerek tekrar öne atıldı. Arabanın zeminine sabitlenen demir halkalara geçirilmiş zincirler iyice gerildi. Arya kuru ahşaptan çıkan çıtırdama sesini duyabiliyordu. Isırganın kollarındaki damarlar iyice kabarmıştı. Kocaman elleri Arya'yı yakalamak için uzanıyordu. Zincirler bir kez daha engel oldu ve adam sonunda sırt üstü yere devrildi. Yanaklarındaki akıntılı yaralardan kan süzülüyordu. Bu delikanlıda akıldan çok cesaret var, dedi Jaqen H'ghar. Arya geri geri yürüyerek arabadan uzaklaştı. Omzuna bir el dokunduğunu hissedince kılıcına davranarak hızla arkasına döndü. Ama gelen Bol'du. Ne yapıyorsun? Bol kendini savunmak istiyormuş gibi ellerini kaldırdı. Yoren bu üçünün yanına yaklaşmamamızı söylemişti. Beni korkutmuyorlar, diye karşılık verdi Arya. Öyleyse sen aptalsın. Beni korkutuyorlar. Bol elini kılıcının kabzasına götürdü. Rorge gülmeye başladı. Şunların yanından uzaklaşalım.
Arya ayağıyla toprağı eşeledi. Ama Boğul'un onu hanın kapısına doğru sürüklemesine izin verdi. Rorge'un kahkahaları ve ısırganın tıslamaları arkalarından geldi. "Dövüşmek ister misin?" diye sordu Boğul'a. Bir şeylere vurmak istiyordu. Boğul şaşkınlık içinde Arya'ya bakıyordu. Hala ıslak olan siyah saçları masmavi gözlerinin üstüne düşmüştü. "Canını yakarım." "Yakamazsın. Ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsun. Ne kadar hızlı olduğumu bilmiyorsun." "Bunu sen istedin Harry," dedi Boğul. Bir zamanlar Pire'de ait olan uzun kılıcı çekti. Uzun çelikten yapılmış ama gerçek bir kılıç. Arya iğneyi kınından çıkardı. Bu pahalı bir çelikten yapıldı. Yani seninkinden daha gerçek. Boğul kafasını salladı. Seni kesersem ağlamayacağına söz ver. Eğer sen de söz verirsen. Döndü ve su dansçısı duruşuna geçti. Boğul kıpırdamamıştı. Arya'nın arkasındaki bir şeye bakıyordu. Sorun ne? Diye sordu Arya. Altın pelerinliler, dedi boğa tedirgin bir ifadeyle. Olamaz diye düşündü Arya ama dönüp arkasına baktığında şehir muhafızlarından 6 altın pelerinlinin kral yolunda olduğunu gördü. Biri yüksek rütbeliydi. 4 altın diskle süslenmiş siyah emaylı bir göğüs zırhı giyiyordu. Hanın kapısında durdular. Gözlerine bak. Sirio'nun sesi fısıltıya dönüşmüştü. Gözleri eğerlerin altındaki beyaz köpükleri gördü. Demek ki hayvanlar uzun zaman mola vermeden koşmuşlardı. Durgun su kadar sakin bir şekilde kolunu tuttuğu boğulu sık bir çalılığın arkasına götürdü. Neler oluyor diye sordu Boğul. Ne yapıyorsun? Bırak beni. Gölge kadar sessiz diye fısıldadı boğulu yere çekerken. Yoren'ın adamlarından bazıları hala hamamın önünde sıra bekliyordu. Hey siz diye bağırdı altın pelerinlilerden biri. Nöbete katılmak için şehirden ayrılanlar sizler misiniz? Olabiliriz diye yanıt verdi temkinli bir ses. Size katılmayı tercih ederiz dedi yaşlı Rayson. Sur çok soğuk diye duyduk. Yüksek rütbeli muhafız atından indi. Aranızdaki bir delikanlıyı götürmek üzere emir aldım. Yoren handan çıktı. Eli siyah sakalındaydı. Kimmiş o delikanlı diye sordu. Diğer altın pelerinliler de atlarından indi. Neden saklanıyoruz diye sordu Boğul fısıltıyla. Beni istiyorlar dedi Arya. Boğanın kulakları sabun kokuyordu. Sessiz ol. Kraliçe delikanlıyı istiyor yaşlı adam. Sen burnunu sokma dedi yüksek rütbeli muhafız. Kemerinden mühürlü bir belge çıkardı. İşte majestelerinin emri. Boğul çalılığın arkasında merakla başını sallıyordu. Kraliçe seni neden istesin ki Ari? Arya çocuğun koluna vurdu. Sessiz ol.
Yoren emir belgesinin üstündeki mühre dokundu. "Güzelmiş," dedi. "Gel gör ki oğlan artık gece nöbetçilerine ait. Şehirdeyken ne yaptığının önemi yok. Kraliçe senin fikirlerini umursamaz yaşlı adam. Ben de umursamam," dedi muhafız. "Oğlanı götüreceğiz." Arya kaçmayı düşündü ama sürdüğü eşek muhafızların atlarından hızlı koşamazdı. Kaçmaktan yorulmuştu üstelik. Sir Meryn onu almaya geldiğinde kaçmıştı. Babası öldürüldüğünde tekrar kaçmıştı. Gerçek bir su dansçısı olsaydı iğneyi çekip muhafızların önüne dikilir, hepsini öldürür ve bir daha kimseden kaçmak zorunda kalmazdı. "Kimseyi götüremeyeceksiniz," dedi Yoren kararlı bir tavırla. "Bu işler için kanunlar var." Altın pelerinli kılıcını çekti. "İşte sana kanun." Yoren çeliğe baktı. "Bu kanun değil, sadece kılıç. Bende de bir tane var." Muhafız gülümsedi. "Aptal olma yaşlı adam. Yanımda 5 adam var." Yoren tükürdü. "Benim yanımda 30 adam var." Altın pelerinli güldü. <laughs> "Bu sefiller mi?" diye sordu kırık burunlu başka bir muhafız. Kılıcını çekti. "İlk kim?" diye bağırdı. Tarver saman balyasına saplanmış bir tırmığı aldı ve "Ben!" diye karşılık verdi. "Hayır ben!" dedi Kesikçek. İri taş ustası üstünden hiç çıkarmadığı iş önlüğünün cebindeki çekici aldı. "Ben!" diye bağırdı Körs elindeki keskin deri yüzme bıçağıyla. "Ben de!" dedi Koz, yayını iyice gererek. "Hepimiz!" dedi Rayson. Sürekli taşıdığı uzun ve sert kalas parçasını havaya kaldırdı. Dubber çırılçıplak halde hamamdan çıktı. Bohça haline getirdiği kıyafetlerini kucağında taşıyordu. Dışarıda olup bitenleri görünce hançeri dışındaki bütün eşyalarını yere atıp "Kavga mı var?" diye sordu. "Öyle görünüyor," dedi Turta. Yerden iri bir kaya parçası aldı. Arya gördüklerine inanamıyordu. Turta'dan nefret ediyordu. Oğlan kendini Arya için tehlikeye mi atıyordu? Kırık burunlu muhafız olanları hala eğlenceli buluyormuş gibi görünüyordu. "Kızlar, temiz bir dayak yemek istemiyorsanız taşlarınızı ve sopalarınızı kaldırın. Bir kılıcın hangi ucundan tutulacağını bile bilmiyorsunuz." "Ben biliyorum," diye bağırdı Arya. Bu insanların da Syrio gibi onu korumaya çalışırken ölmesine izin vermeyecekti. Çalılığın arkasından çıktı. Elinde iğne vardı. Dansçı duruşuna geçti. Kırık burunlu muhafız kahkaha attı. Yüksek rütbeli adam Arya'yı süzdü. "Kılıcını kınına sok küçük kız. Kimse sana zarar vermek istemiyor." "Ben kız değilim," diye bağırdı Arya öfkeyle. Bu adamların derdi neydi? O kadar yolu onu bulmak için gelmişlerdi. Şimdi tam karşılarında duruyordu ama adamlar sadece gülümsüyordu. "Biz onu almaya geldik." Muhafız kısa kılıcının ucuyla Arya'nın arkasından çalılıktan çıkan bavulu gösterdi.
Ama gözlerini bir an için bile olsa Yoren'dan ayırmakla hata etmişti. Kara kardeşin kılıcı göz açıp kapayıncaya kadar yüksek rütbelinin boğazına dayanmıştı. Kimseyi almayacaksın. Boğazının kesilmesini istiyorsan başka. Hala ikna olmadıysan şu hanın salonunda 15 kardeşim daha var. Senin yerinde olsaydım boğazıma dayalı bıçaktan kurtulur, popomun yanaklarını şişman atımın sırtına koyar, dört nala şehre doğru giderdim. Tükürdü ve kılıcını biraz daha bastırdı. Şimdi! Yüksek rütbelinin yumruğu çözüldü, kılıcı yere düştü. Bu bizde kalacak, dedi Yoren. Surda iyi kılıçlar lazım. Dediğin gibi olsun ama sadece şimdilik. Altın pelerinliler kılıçlarını kaldırıp atlarına bindi. Sura çok hızlı gitseniz iyi olur yaşlı adam. Geri döndüğümde piç oğlanın başıyla birlikte seninkini de keseceğim. Bunlardan daha iyi adamlarla gel, dedi Yoren. Kılıcının küt tarafıyla muhafızın atının sarrısına vurdu. Hayvan koşmaya başladı. Diğer muhafızlar da yüksek rütbelinin arkasından gitti. Muhafızlar gözden kaybolunca Turta sevinç çığlıkları atmaya başladı. Ama Yoren hiç olmadığı kadar kızgın görünüyordu. Aptal! Bizimle işi bitti mi sanıyorsun? Bir dahaki sefere sakince yanıma gelip mühürlü bir belge uzatmayacak. Hamamdakileri dışarı çıkar. Hemen yola koyulmalıyız. Bütün gece at sürersek aramızı biraz açabiliriz belki. Yüksek rütbelinin kılıcını yerden aldı. Bunu kim ister? Ben! Diye bağırdı Turta. Arry'nin üstünde denemeye kalkma, dedi Yoren. Kılıcı çocuğa uzatıp Arya'ya doğru yürüdü. Ama Baol'la konuştu. Kraliçe seni istiyor evlat. Arya'nın aklı karışmıştı. Kraliçe neden onu istesin? Baol kaşlarını çatarak Arya'ya baktı. Seni neden istesin? Lağım faresinden başka bir şey değilsin. Sen de piçin tekinden başka bir şey değilsin. Bir piç taklidi yapıyor olabilirdi. Gerçek adın ne senin? Gendry, dedi oğlan. Kendi adının ne olduğundan emin değilmiş gibi. Herhangi biri sizi neden ister bilmiyorum, dedi Yoren. Sebebi ne olursa olsun sizi götüremezler. Atları alın. Altın pelerinli gördüğünüz anda peşinizde ejderha kuyruğu varmış gibi sura doğru koşturun. Onların geri kalanımızla derdi yok. Sen hariç, dedi Arya. Muhafız senin kafanı da keseceğini söyledi. O mesele, dedi Yoren. Kafamı omuzlarımın üstünden alabilirse onun olsun. 6. Bölümün sonu.